Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle çok güzel bir etimek tatlısı tarifi paylaşacağım. Hem çok hafif hem de çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi deneyebilirsiniz. Benim de her zaman e, yani yaptığım tarif, hiç şaşmıyorum bu tariften. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle karamelize şerbetimiz için uygun bir tencereye bir buçuk su bardağı toz şekeri alıyoruz. Benim su bardağı ölçüm iki yüz milim. Yani evdeki normal su bardağı ölçülerinde. Orta ateşte ara sıra karıştırarak şekerimizi eritiyoruz. Tamamen kahverengi olana kadar. Bakın şekerimiz eridi. İçinde topaklanan şekerler de eriyecek. Tamamen eridikten sonra suyumuzu ilave edebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere şeker tamamen eridi. Şimdi iki su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Suyu ekledikten sonra şeker bir anda katılaşıyor. Korkmayın. Tekrar ısınınca eriyecektir. Evet, karıştırıyoruz şimdi. Yavaş yavaş. iki üç dakika kaynadıktan sonra şeker tamamen eriyecektir. Şerbetim artık hazır. Ben bir paket etimeği borcamıma dizdim. Üzerine kepçe yardımıyla şerbetimden döküyorum eşit bir şekilde. Bütün şerbeti bu şekilde etimeklerin üzerine gezdirelim. Benim borcamıma toplamda on dört tane etimek sığdı. Bu borcama göre farklılık gösterebilir. Muhallebisi için uygun bir tencereye bir litre süt, altı yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası veya da buğday nişastası fark etmez. altı yemek kaşığı da toz şekeri alalım. Güzelce karıştıralım. Muhallebi pişirmek için ocağa aldım. Orta ateşte yavaş yavaş karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Muhallebi koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alalım ve bir paket vanilya ekleyelim. Tekrar karıştıralım.
Tereyağı tamamen eridikten sonra artık tencereyi ocaktan alabiliriz. Kıvamı da çok güzel oldu zaten. Gösteriyorum şöyle. Hazırlanan muhallebinin ilk sıcağı çıktıktan sonra etimeklerin üzerine dökelim ve bir spatula yardımıyla düzeltelim. Tatlımız tamamen soğuduktan sonra üzeri için bir su bardağı sütle hazırladığım bir paket krem şantiyi sürelim. Ben en son üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Bu isteğe bağlı. Hindistan cevizi olmayabilir. Ama çok yakışıyor bence. Böyle her tarafına gelecek şekilde Hindistan cevizi serpiyorum. Ve en az iki üç saat buzdolabında bekletelim. Tatlımız ne kadar buzdolabında beklerse o kadar güzel olur. Buzdolabında iki saat dinlendirdiğim tatlım servise hazırdır. Sizin de gördüğünüz gibi gerek muhallebisi olsun, gerek etimeğin şerbeti olsun, hepsi gayet güzel oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Bambaşka güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.